Suruç esasında baktığımızda önemli bir e, nokta Türkiye siyasi tarihi açısından. Çünkü H D P'nin yedi Haziran'da e, barajı aşmasıyla beraber e, saray e, bu e, barajı aşmasına karşılık bir savaş başlattı ve bu savaşın aslında başlangıcı Suruç katliamıydı. Evet, onun öncesinde bir Diyarbakır katliamı e, söz konusuydu mitingde, henüz seçimler olmamışken. Fakat iktidarın seçimleri tanımayıp e, ve e, seçimleri yeni, yenileyebilmek için e, başlatıcı savaşın ilk adımıydı Suruç katliamı. Bu, açı, bu açıdan çok önemli bir noktada duruyor Türkiye tarihi açısından ve e, bu katliam aslında bir tek gençliğe veya e, özelde S G D F'li arkadaşlarımıza yönelik değil. Aslında bu ülkede demokrasi mücadelesini büyütmek, sürdürmek isteyenlere karşı e, yapılmış bir saldırıydı. E, Erdoğan'ın tek adam e, rejimine doğru faşizm, faşizmin kurumsallaştırılmasının ilk adımlarından biriydi ve Gezi'nin intikamıydı aslında e, bir baktığım, bir açıdan baktığımızda. Bu anlamda Suruç önemli bir noktada duruyor ve e, bu yüzden Suruç'un e, sadece gençlik açısından değil, esasında tüm halklar açısından sahiplenmesi gereken bir e, davadır. Ama baktığımızda özelinde e, gençlerin e, yan yana gelişi ve bu mücadeleyi sürdürmesi, büyütmesi, gençliğe e, son zamanlarda artan baskıya karşı bir demokratik mücadeledir. Çünkü Erdoğan on beş Temmuz sonrası e, saldırılarını yoğunlaştırdı ve bu yoğunlaştırdıklarından bir tanesi de üniversiteler ve gençlikti. Çünkü gençlik sokağın dinamiği ve aynı zamanda demokratik mücadelenin, devrimci mücadelenin önemli araçlarından biridir. Yani tarihten beri baktığımızda altmış sekiz gençlik kuşağının kapitalizmi sallayan gençlik kuşağıydı. Ve bugün de bu mücadeleyi sürdüren ve ana e, dinamiği olan gençliği baskılamak ve sindirmeye çalışıyor. Bu açıdan özellikle son süreçte sokağa çıkılmanın e, kriminalize edildiği ve e, muhalif güçler tarafından da işte seçim vaadiyle sokağa çıkmanın önünü kesildiği ve düzen güçlerine bel bağlamanın istendiği bu süreçte sokaktan bir örgütlü mücadele yükseltmek çok önemli. Çünkü bugün e, saldırılar karşısında aynı zamanda bir ideolojik hegemonya da var. Bu hegemonya aslında e, uzun zamandır neoliberal politikalarla bireycileşme ve bencilleşmeye e, iten, insanları bireycileşmeye ve bencilleşmeye iten bir e, süreçti ve bugün e, örgütlülük, mücadele, dayanışma önceki yıllardan çok daha elzem. Çünkü e, düzen güçleri esasında bizden ilk önce örgütlülüğümüzü e, çalmış bulunmaktadırlar. Dayanışmamızı, birlikteliğimizi, yan yana gelmemizi e, çalmış durumdalar. Ve bu açıdan e, yan yana gelmek, ortak bir ses çıkartmak e, ve faşizmin kurumsallaştırılmaya çalışıldığı şu günlerde sokaktan doğru bir cevabı öğrenebilmek ve Suruç mücadelesini buradan doğru kurmak e, önemli. Ve bizler biliyoruz ki adalet saraylarından e, çıkacak bir adalet anlayışı e, gerçek bir adalet değil. Hele ki geç kalmış bir adalet hiç adalet değil. Yani e, yaklaşık altı buçuk yıldır süren bir dava ve sadece bir kişiye verilmiş bir e, ceza e, durumu söz konusu. Fakat biz biliyoruz ki bu saldırı bir organize saldırıydı. E, dolayısıyla bu mücadeleyi, bu adalet e, arayışımızı, adalet mücadelemizi ancak ve ancak adalet saraylarından değil, sokaktan büyütebiliriz. Tek adam rejiminin e, e, kurumsallaştırmaya çalıştığı faşizme karşı ve e, bugüne kadar Suruç başta olmak üzere Türkiye tarihinde ve e, Türkiye Cumhuriyeti tarihinde yaşanmış olan tüm katliamların hesabını sormak için yedinci yılında Suruç için Adalet için Süreyya Operasyonu'nda yirmi Temmuz'da saat yedi buçukta buluşuyoruz. Tüm sıra arkadaşlarımızı bu adalet nöbetini sürdürmeye, adalet mücadelesini sürdürmeye ve büyütmeye davet ediyoruz.